Aha başlamış. Bla bla bla. Şuradan müziği alalım. Girecek inşallah müziğe. Ha, ses olmadığı içindir. O yüzden biz şarkı açalım. Aha geldi. Geldi. Tamam, şu operayı kaldır. Arkadaşlar ben 28 dakikalık Valorant oynadım. Ama sesim gitmemiş anasını satayım. Ha ha. Arkadaşlar beni duymanız için onda falan ses açmayın yani. Çünkü bilgisayarın mikrofonunu kullanıyorum. Bak tam kameranın yanında. Ben buradayım. Bak kamera bile beni çok uzak çekiyor. Bu arada odam değişti arkadaşlar. Dolap gitti. Bilgisayar buraya geldi. Patates patates gaming, patates patates gaming, patates gaming. Sus kuş. Ya bu kuş niye sus? Bu kuş niye susmuyor? Kuş. Sus kuş. Sustu gördüğümüz gibi arkadaşlar. Ben bir dakikaya geliyorum. Bir dakika. Ne yapacaktım? Bir dakikaya neyse ya boş ver. Ne yapacağımı unuttum. Dım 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 dım. Bugün oyun oynayacağız. Tam gaz girelim. Kes sesini bebeler. Oğlum bir de ben yeni bir şey fark ettim. Bilgisayarın kamerası benim telefonumun kamerasından iyi.
Karşılaşma bulundu.
Bulundu. Kuş yapma ya. Yapma kuş. Allahu Ekber, ne yap? Ne yap?
Çarpılırsın.
Sus kuş.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam diyeceğim ama demiyorum çünkü.
Aleykümselam.
Bu kuş neden susmuyor ya?
Bak. Bak şimdi ekrana bak. Görüyorsun bak. Fanlar uçuyor. Uçak modunda şu an. Yeni soğutucum hayırlı olsun. Şuraya tutuyorum elimle. Allah.
Radyanitlerini alınca birazını bombotuma ayırabilir miyim? Olur mu?
Babam geldi arkadaşlar.
Bence kimsenin umurunda olmaz. Hadi hadi hadi.
Aa, hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Aha 31 saniye.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ben kaçar. 99 FPS. Neyse bunu kapatalım.
Hızlı hızlı. Bomba.
Bomba.
Hızlı hızlı.
99 FPS almamın sebebi video çekmem olabilir arkadaşlar.
Yanlış.
Yanlış arkadaşlar, o bile diyor.
A'da düşman görüldü. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
İyileştiriyorum.
Adamsın be.
Spike'ımız düştü. Ben kaçar.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Patrick.
Lan! Lan!
Hızlı hızlı. Spike bende.
Lan! Lan! Lan al şunu! Ah!
Pil bitiyor.
Oh. Oğlum mermim bitmiş lan.
Ben kaçar.
Ahaha. Uy.
Duygularına hakim ol Tıpkı eğitimde
Duygularına hakim ol. Sinirine hakim ol. Şakalandın dostum. La siz dua edin. Kes. Yara. Keser.
Hadi hadi hadi.
Uy, yanlış.
Bomba! Hızlı hızlı. B'de düşman görüldü.
Arkalamayacaklar inşallah.
Spike bende.
Spike ortada.
Mıhladım.
Ben kaçar. Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Ses kasacağım. Bak.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Lan. Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mıhladım. Orada değil bence, seni arkalayacak ama söylemeyeceğim. Çünkü Spike patlıyor. Mıhladım. Sanome konto konsi. Vaza santaroston dos tres mombun.
İfadelerini al.
Vandal alıyorum. Ağır zırh çekiyorum. Bunları fırlıyorum. Bak taktiği izle bak. Yeah baby. Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşınım.
Ben kaçar.
Bak şimdi hareketi kes.
Hadi hadi hadi.
Şş, görüyorsun hareketi. Mıhladım.
Hızlı hızlı.
Bak buraya geçiyorsun şimdi. Mermiyi dolduruyorsun.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Bak böyle hareketler yapıyorsun ki adam sana geri zekalı diyecek, sana acıyacak. Bu arada Heyecan'ı izleyin ha. Çok iyi kanal. Ben zaten bütün eğimleri ondan öğrendim arkadaşlar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yok. Bom bom bir. Bu ne arıyor buna? Patladı ki, patladı ki, patladı ki, patladı ki, patladı ki, patladı ki.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
İki tur kaldı.
Hadi hadi hadi.
Adamların maksimumu 4 kill, bizim maksimum 7 kill.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Ama zenci. 1, 2, 3, 4.
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Hemen kim? Ama One tap deneyeceğim. One tap. 127 vurmuşum. O bana iki katını vurmuş. Beni kaldır ya.
Kızdım ama.
Seç ultini niye yok? Seç takımını seç. Oha oha. Adam patates gaming yapıyor. Can basmayı çok kötü zamanlar yaptı. Oy, Sage beni geçmiştir.
Sen bir kayasın.
Yok, Mami de geçmiş.
Bense bir dağ.
Hadi lan, ben de bu sefer keseceğim.
Taraf değiştiriliyor. Son
Ben kaçar.
Son tur. Tek tek. Sleep. Uyuyan leş. Shit. Uyuyan leş vurucu.
Hadi hadi hadi.
Bunu kapatıyorum arkadaşlar bu turdan sonra. Çünkü saçımı kestirmeye gideceğiz. Ha, kestirme değil de yani toplatacağız işte.
Bunlardan bir cacık olmaz.
Çakalın saç modeli çok güzeldi. Ben Çakal'ın saç modelini yapacağım.
Hızlı hızlı.
Çık şuradan.
Bomba. Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Spike ortada düştü.
Pil bitiyor. Oh.
Beyler oynayın biraz.
Şaka yapıyorsun. Sadece bir kopya.
Şaka mı yapıyorum?
Hızlı hızlı.
Savunucular kazandı.
Bitmesi iyi oldu. Botlar adına.
Kafanı yerim bak konuşma.
Herkese bay bay arkadaşlar. Benden bu kadar. Hadi bay bay. Kaydı durduruyorum.